Ruh çekilip son bağı kopacağı zaman kendisine birçok fitneler arız olur. Bu ol fitnelerdir ki iblis avanını, yardımcılarını hassaten o kimseye musallat eder. O haldeyken o insana gelirler ve onun anası ve babası ve kardeşi ve kız kardeşi ve sevdiği kimselerden vefat etmiş olanlar suretinde görünürler ve ona derler ki: Ey filan, sen ölüyorsun. Biz bu halde seni geçtik. Sen Yahudi dininde olarak öl. Bu din Allah indinde makbul olan hak dindir. Eğer bunların sözlerine aldanmaz, dinlemez ise yanından giderler. Başkaları gelip derler ki: Sen Nasrani, Hristiyan olarak öl. Zira o din Mesih'in, yani İsa aleyhisselam'ın dinidir ki Musa aleyhisselam'ın dinini neshetmiştir. Böylece her milletin dinlerini ona söylerler. O zaman da Cenab-ı Hakk'ın şaşırmasını dilediği kimse şaşırır. İşte bu, ey bizim Rabbimiz, dünyadayken bize iman verdiğin gibi ölürken de kalplerimizi şaşırtma mealindeki Ali İmran suresinin 8. ayeti kerimesinin haber verdiği haldir.